Selamlar sevgili arkadaşlar. Güzel bir günden herkese merhaba. Bugün Teknik Analiz mi dedin? Hadi canım sen de ikinci kitabın yazarı Ali Perşembe. Anladıklarımı sizlere aktaracağım. Buradaki senaryo nedir? Neler anlatılmış kitap içerisinde? Ve istikrarlı bir şekilde para kazanmak için nasıl bir yöntem izlemeliyiz konusuna değineceğim. Şimdi Ali Perşembe ikinci kitabında giriş olarak risk yönetimi için birkaç tane taktikten ve takip eden stop için birkaç tane taktikten bahsediyor. Pozisyonlara girdiğimiz risk önemli. Bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Düzenli, sistemli bir risk yönetimi ile ardı ardına stop olsak dahi hala sermayemizin bizim kar etmemizi sağlayacak kadar olması gerekiyor. Takip eden stop sisteminde ise işler her zaman istediğimiz gibi gitmeyebilir. Piyasa bazen tam hedeflediğimiz yerden dönebilir. Veyahut gitmez, işler tersine dönebilir. Çünkü burada geleceği bilemiyoruz. Sadece fiyat şu hareketi yaparsa ben şu şekilde pozisyon alacağım ve bu şekilde pozisyon aldığımda karım bu noktada olacak, zarar kes noktam bu noktada olacak. Şimdi kâra doğru yürüyen ve kârı realize etmediğimiz bir pozisyonda tersine dönerse ve stop loss'umuz takip eden bir stop loss değil, en başta koyduğumuz stop loss olursa bu demek oluyor ki biz elimizdeki kardan da oluyoruz ve zararda işlem kapatıyoruz. Doğru bilmemize rağmen. O yüzden bu iki taktik oldukça önemli. Bunun yanında bize teknik formasyonlardan bahsediyor kitap. Teknik formasyonların olası sonralarından bahsediyor. Bu olası sonralara göre nasıl işlem alınabileceğinden bahsediyor. Demeyeceğim elbette. Burada Ali Perşembe'nin bize uyguladığı tarife şu. Hiçbir şey bize geleceği tahmin etmemiz yönünde akıllıca bir yöntem veremez. Biz sadece Fiyatın nereye gidebileceğini biliriz. Fiyatın nereye gidebileceğini bilmeyiz. Biz fiyat nereye gelirse ne şekilde pozisyon alacağımıza bakarız. Ve Ali Perşembe bütün formasyonları anlatmasına rağmen en sonunda bize öğrettiği A ve B stratejilerini uygulamamızı söylüyor. Yani biz orada bir formasyon görsek de görmesek de ilk kitapta anlattığımız A ve B formasyonlarından vazgeçmiyoruz. A ve B yöntemlerinden vazgeçmiyoruz. Ve bu şekilde yaptığımızda yine karlı çıkıyoruz. Kitabın sonunda da bunu kanıtlamış. İlk kitabın sonunda da kanıtladı. Ali Perşembe gerçekten mantıklı bir işlem stratejisinin geleceği tahmin etmeye çalışan bir teknik analistten çok daha güzel, istikrarlı bir kazanç elde edebileceğini söylüyor. Yani finansal piyasalarda istikrarlı gelir sağlamak istiyorsanız doğru bir formasyon bulmak yerine doğru bir strateji, bilgi, tecrübe ve bundan taviz vermeyecek şekilde buradaki stratejiyi izlememiz gerekiyor. Böylece istikrarlı bir şekilde para kazanabiliriz.